Arkadaşlar bugün sizlere mango çekirdeğinin çimlendirilmesini göstereceğim. Pratik bir bilgi vereyim. Ya böylesine ya da böylesine kesmemiz lazım. Çünkü çekirdek içindeki çekirdeği koruyan kabuk sert olduğu için bu şekilde yapmak daha mantıklı. Evet, başlayalım. Tam şöyle. Çekirdeği hemen hissedersiniz zaten orada. Hissettiriyor. Evet. Şöyle açmaya çalışalım. Kestik şeyi. Çekirdeğini kestik. Evet. Göstermek istediğim kısım şurasıydı. Çekirdek burası. Çekirdeğin içinde şurasında kalın bir kabuk var. Yan kesmezseniz eğer bu kabuğu kıramazsınız. Çok zor. Böyle pratik bir şey. Gözüküyordur. Evet. Şu kabuk. Arkadaşlar mango çekirdeğini şöyle kenara koyalım. Kuru gibi gelir size. Basit. Yapısı çok ilginç. Sarmalayın. Güzelce ne. Önemli olan nemi muhafaza etmesi için. Başka bir şey yok burada amaç. Koyun şöyle. Üzerine biraz su koymanız lazım. Evet. Bu şekilde su koyacaksınız. Bu yeterli. Kapağını da örttüğümüz zaman sıkı bir şekilde örtün kapağını. Kapağını örttüğümüz zaman içindeki nemli ortam devamlı muhafaza edilecek ve çekirdeğimiz yeşerecek. 10 gün sonra falan yeşermeye başlar. Ama ben genelde 3 hafta sonra açıyorum. Bugün günlerden pazar. 3 hafta sonraki pazar günü açacağım kapağını. Evet. Arkadaşlar 3 hafta kadar bekledim ben. Normalde 10 gün bile yeterli. Arada kontrol edebilirsiniz. Bunun içine niçin koyduğumu söylemiştim. Nemlenmesi için, nemi koruması için. Evet, açalım. Benim için de bir sürpriz olacak. Evet. Evet, çimlenmiş. Evet arkadaşlar, hatta biraz da küflenme gibi bir şey olmuş. Tam zamanında açmışız. Evet. Şimdi göstermeye çalışayım inşallah. Şurası kök. Şurası da filiz olacak. Evet. <laughs> İlginç.
Fazla toprak koymayın üzerine. Kendisi zaten kökünü salacaktır aşağı doğru. Evet. Şöyle yapalım da daha iyi gözüksün. Evet. Gözüküyor zaten. Evet. Kamerayı da ayarladık. Üzerini hafiften kapatacağım. Biraz kambur gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Evet, elimde biraz daha toprak var. Bu toprağı da koyalım şöyle. Dediğim gibi dağdan getirdim toprağı. Normal bu bölgenin toprağı. Şu şeyleri alalım. İçinde unkrautlar var. Yani yabani otlar var. Niye böyle bir şey yaptım? Denemek istiyorum. Tutacağından eminim. Çünkü mangonun kendi yetiştirdiği yer de iklim olarak çok toprak, su alan bir yer. O topraklarda yetişiyor. Yetiştiği için de büyüyeceğinden emin gibiyim. Denememiz lazım. Tabii ki ekim bu kadar. Evet. Suyunu da verelim. Can suyunu. Can suyunu da demlikle veriyorum arkadaşlar. Bu benim demliğim. Evet. Şöyle can suyunu da verelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Arkadaşlar 2 gün önce diktiğimiz mango çekirdeği topraktan patlamaya başlamış gözüküyor buradan. Evet, saksınızı camın kenarına sıcak bir ortama koyun. Ve abone olmayı unutmayın lütfen.